Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli müminler, bugün yine Rabbimizin kudret eserlerinden biri olan sesleri duymamıza yarayan kulaklar hakkında olacaktır. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de kulaklar hakkında da bahsetmektedir. Allahu Teala'nın gerek Kur'an-ı Kerim'de bahsettiği ve gerek bahsetmediği ve yaratmış olduğu bütün eserlerinde büyük mucizeler vardır. Kur'an'ın beyanına göre tefekkür vasıtası olan duyularımızdan biri de kulaktır. Kainattaki sesler alemiyle irtibatımızı sağlayan ve onlar hakkında malumat sahibi olmamızı temin eden yegane vasıta hiç şüphesiz kulaktır. Kulağın kendi anatomik yapısı ve icra ettiği fonksiyon dahi başlı başına bir tefekkür vasıtasıdır. Değerli müminler, Kur'an-ı Kerim Cenab-ı Hakk'ın bu nevi nimetlerini açıklarken bu nimetlerin Allah tarafından verildiğini bildirerek onların tesadüf ve tabiata isnadını reddeder ve şöyle der: O, sizin için kulakları, gözleri ve kalpleri yaratandır. Ne de az şükrediyorsunuz. Verilen duygu ve cihazları yaratılış maksatlarına uygun bir şekilde kullanmamakla az şükrediyorsunuz denmek istenmektedir. Değerli müminler, kulak her ne kadar Allah'ın lütfettiği nimetlerin en önde gelenlerinden birisi ise de sadece duyan bir organdan ibaret değildir. Aynı zamanda şuurlu bir organdır. İşitme duyusu, değerli müminler, işitme duyusu diş kulakla başlar. Fakat nerede bittiğini ancak Allahu Teala bilir.
Şu ana kadar bilim bunu ispat edememiş. İlim ispat ediyor ki, sesin havada meydana getirdiği titreşimler, diş kulak kepçesine, buradan da orta kulak ve iç kulak boşluğuna geçer. Korti denilen iç kulak dünyası insanı hayrete sevk ediyor. İç kulakta burgu ile yarım daire arasında birçok kanal bulunmakta. Sadece burguya mahsus beyindeki işitme sinirlerine bağlı 4000 küçük yay vardır. Bu yayların uzunluğu ve hacmi ne kadardır? Sayıları binlere ulaşan ve her birinin hususi bir tertibi bulunan bu yaylar nasıl terekküp etmiştir? Konuldukları yer neresidir? İnsanı hayrette bırakacak ve başka bir şeye müracaat etmeye mahal bırakmayacak olan bu incelikler görülmeyen iç kulak boşluğundadır. Bu kulakta değerli müminler 100.000 işitme hücresi vardır. 100.000 sadece işitme ile alakalı hücre bulunuyor. Sinirler insan aklının alamayacağı incelik ve azamet dolu sinirciklerle sona eriyor. İnsan kulağı 20 ile 20 bin frekans arasındaki sesleri duyabilmektedir. Bu rakamların altında veya üstündeki titreşimleri biz işitemeyiz. Bunda büyük hikmetler vardır. Eğer değerli müminler daha büyük frekanstaki sesleri duyacak, işitecek olsaydık, bütün dünya bizim için dayanılmaz gürültülerle dolacaktı. Buna mukabil 20'den küçük frekanslı sesleri işitseydik, bir kulak yapısına sahip olsaydık, yine bizim için dünyada rahat ve huzur kalmayacaktı. Mesela vücut hücrelerimizdeki devamlı faaliyetlerin gürültülerini veya mikropların, karıncaların vesaire ayak seslerini işitseydik halimiz nice olurdu?
Kulak, fiziki yapısı itibariyle üzerinde tefekkürle düşünüldüğünde insanı hayretten hayranlığa sevk eder. Fakat değerli müminler, kulağın asıl kıymet ve ehemmiyeti onun maddi ve fiziki boyutunun ötesinde niçin yaratıldığının anlaşılmasındadır. Binaenaleyh kulağın asıl kıymet kazandığı nokta, kendisine beyan kabiliyeti verilen insanın hak sözü ve Kur'an'ı dinlemesi ve dinlemesinin ötesinde onu anlamasıdır. Kur'an-ı Kerim bu noktaya şu ayeti kerime ile işaret ediyor. Onların kulakları var fakat işitmezler. İşte onlar hayvanlar gibidir, hatta daha da şaşkındırlar. Kulağa asıl kıymet kazandıran husus, onun gerek enfüsi ve gerekse afaki alemden aldığı sesler vasıtasıyla tefekküre altyapı oluşturmasıdır. Tefekkür ve düşünce işleminin yapılmasında vasıta görevini yapmayan bir kulak fazla kıymet taşımamaktadır. Çünkü kulak sadece insana mahsus bir duyu değildir. İyi dinleyin değerli müminler burasını. Hayvanlarda da kulak olmasına rağmen aldıkları sesten bir mana çıkarıp tefekküre vasıta yapamadıkları için fazla bir önem arz etmemektedir. Onlar hayvan. Bir takım sesler işitir fakat manalarını anlamazlar. Onları kavrayamazlar. Ne söyleniyor bilmezler. Ama insan sesler işitir, onların manasını kavrar, onları tefekkür eder, onları kendi zihninde yoğurur, anlamlandırır, ona göre hareket eder. Duymuş olmasaydık, işitmiş olmasaydık, işitme duyumuz olmasaydı, kulaklarımız olmasaydı veyahut da hayvanlar gibi söylenen sözleri anlamasaydık halimiz nice olurdu? İşte Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'i hakkı, hakikati dinlediği halde anlamayan insanları onlar hayvan gibidirler, hatta daha da aşağıdırlar diye tasvir ediyor.
Gazali İhya adlı eserinde kulak hakkında şunları söylemektedir. Sonra kulaklarını yardı. Onlara acı bir su koydu ki duymasını muhafaza etsin. Zarar verici hayvanları ondan uzaklaştırsın. Yani kulağımızın içinde acı bir su var. Sesleri toplayıp kulak zarlarına vermemesi için kulağı çevirdi. Kulağa kasteden zararlı hayvanların yürüyüşünü hissetsin diye kulakta virajlar yarattı. Hayret bir şekilde. Kulağa girmek için uzun bir yol meydana getirdi ki uyku halinde herhangi bir hayvan kulağa girmek isterse sahibi uyansın diye kulağı virajlı yaptı. Bunları bilen ve düşünen insan bunun tesadüflerle olamayacağını elbette anlar. Değerli müminler, sonuç olarak maddi görmenin önemli olmadığını, maddi işitmenin önemli olmadığını, asıl manevi işitmenin, görmenin gerekli olduğunu Allah şu ayeti kerimesiyle bizlere bildirmektedir. Andolsun biz cinler ve insanlardan kalpleri olup da bunlarla anlamayan, gözleri olup da bunlarla görmeyen, kulakları olup da bunlarla işitmeyen birçoklarını cehennem için var ettik. İşte bunlar hayvanlar gibi, hatta daha da aşağıdırlar. İşte bunlar gafillerin ta kendileridir. Allahu Teala hakkı görüp hakkı işitmeyi bizlere, cümlemize nasip eylesin. Hakkı işitip anlamayı ve hakkın istediği şekilde yaşamayı tüm Müslümanlara nasip eylesin. Ve selamun ala cemiyyel enbiyai vel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin.